Hepinize merhaba hanımlar. Bugün sizlerle abiye ceket modelleri hakkında konuşmaya geldim. Bu arkamda gördüğünüz ceketler sayesinde kışın bile güzelliğinizden ödün vermeyerek hem üşümeyeceksiniz hem de asil bir görünümü yakalamış olacaksınız. Hazırsanız başlayalım. İlk olarak abiye ceket modellerini seçerken dikkat etmeniz gereken tek unsur elinizdeki kıyafet ile ceketin renginin uyumlu olması gerekiyor. Yani elinizde böyle bir beyaz tulum varsa, bu bir beyaz elbise de olabilir. Kesinlikle üzerine siyah bir ceket tercih etmeniz gerekiyor. İkinci olarak elimizde siyah bir elbisemiz var. Tulum da olabilir, ikili takım da olabilir. Üzerine patlatmak amacıyla kırmızı bir ceket tercih etmeniz gerekiyor. Eğer kırmızıdan hoşlanmıyorsanız üzerine beyaz ceket de tercih edebilirsiniz. Üçüncü olarak da taba rengi abiye ceket. Ben taba rengiyle yeşili çok yakıştıranlardanım. Eğer siz yeşilden hoşlanmıyorsanız taba rengi ceketle bej rengini de kombinleyebilirsiniz. Tarçın renklerini de tercih edebilirsiniz diyoruz. Son olarak da beyaz renk abiye ceket. Az önce de bahsetmiştim. Elinizde siyah bir elbise varsa isterseniz bunu beyazla da kombinleyebilirsiniz. İsterseniz kırmızı abiye ceketle de kombin yapabilirsiniz. Umarım sizler için derlediğim kombinleri, abiye ceketleri beğenmişsinizdir. Daha fazla abiye ve ceket modelleri için abiyefon.com adresini ziyaret edebilirsiniz.